Merhabalar. Canlı Tuvaller programımıza hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz iç mimar Özden Elevli. Kendisi Basın Ekspres yolunda çok güzel bir ofisi var. Bugün size detaylı detaylı iç mimarlık hakkında evimizi nasıl dizayn edeceğiz, neler yapacağız, nasıl edeceğiz, bunların bütün püf noktalarına kadar hepsini Özden Hanım bize anlatacak. Hoş geldiniz Özden Hanım.
Merhaba, hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkürler, siz?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bir yandan da Özden Hanım da benim kendi merkezimin de dizaynını yapan, salonumu güzelleştiren mimarımız, iç mimarımız.
Teşekkür ederim.
Canım benim, eleğine emeğine sağlık tekrardan.
Herkesin Allah gönlüne göre versin.
Amin canım benim. Şimdi Özden Elevli kimdir? Biraz önce kendimizden bahsedelim.
Tamam.
Sonra iç mimarlıkla ilgili böyle güzel güzel püf noktalara girelim.
Girelim, tamam. <laughs> Hepsine girelim. Özden Elevli, 84 doğumluyum. İsviçre'de doğdum ama aslen Giresunluyum. Tam bir Karadeniz kızıyım. Beykent Üniversitesi'nin Mühendislik Fakültesinden mezun oldum iç mimar olarak. Artı işte benim kendi mesleğimle ilgili workshoplarım, kurslarım oldu. Bolca da diplomalarım var. 4 sene, 5 sene kurumsalda çalıştım. Son 3 senedir de kendi şirketimdeyim. Anahtar teslim, A'dan Z'ye iş yapıyoruz. Senin gibi müşterilerime.
Aynen öyle. Ama Özden'in de zevki de güzeldi. Bilmiyorum. Benim kendi tasarımıma uyuyordu.
Teşekkür ederim.
Şimdi Özden'cim, mimar ve iç mimar arasındaki fark nedir? Yani
Ya aslında şöyle bir durum var. İşin içinde olduğum için belki ben çok karşılaşıyorum bununla ama genelde zaten insanlarda mimar ve iç mimar arasında bir sıkıntı, ya problem değil aslında ama çok fazla böyle detayları bilinemediği için farklı anlaşılabiliyor.
evet.
Ama şuna şöyle bir şey söyleyebilirim. Gazetecilik ve mimarlık kadar birbirinden farklı meslek. Bir o kadar da iç içe meslek. Mimar bir kabuk yapıyor. Ben bir kabuğun içine giriyorum. Ama ben o kabuğa iç mimar olarak ruh katıyorum. Nefes katıyorum, onu canlandırıyorum. Canlılar kabuksuz yaşayamıyor. Kabuk da canlısız olmadan bir işe gelmiyor.
<laughs> Birbirine bağlantılı oluyor.
<laughs> Aynen öyle. Yani aslında beraber olunca birleşiyorlar ve bir bütün oluşturuyorlar. Böyle diyebilirim ikisi için de.
Anladım. Şimdi mimarın alanlarına girenler neler? İç mimarın alanlarına giren. Biraz da ondan bahsedelim.
Tamam. Aslında şöyle bir durum var. Yani insanlık devam ettikçe gıda sektörü, tekstil sektörü, yapı sektörü, sağlık sektörü her zaman devam edecek demektir. Ve yapı sektörü mimar ve iç mimar olarak tasarlanıyor zaten. Biz yaşadıkça, <laughs> insanlar var oldukça ben her zaman para kazanacağım ve müşterim olacak demektir bu. Bu anlamda insanlığın yaşadığı sürece Biz her zaman mekanları güzelleştireceğiz.
Tabii. Evet, güzellik sizin. <laughs> Söyleyin, biz bunu istiyoruz diye bu şekilde de dizaynını yapıyor.
<laughs> Aslında çok da öyle olmuyor. İnşallah ilerleyeceğiz. <laughs>
İç mimarın donanımları nasıl olmalı? Neler yani donanım gerekiyor iç mimarlıkta?
Hı hı.
Bir yandan sorulara bakıyorum.
Tamam, şöyle bir şey söyleyeyim orada. Tabii ki önce iyi bir eğitim gerekiyor. Yani iyi bir üniversite ya da iyi bir profesörden çıkman gerekiyor. Onun tozunu yutman gerekiyor her şeyden önce.
Görece de gerekiyor mu? Yani insanın kendi...
Tabii ki gerekiyor. Eğer bir eğitim varsa yeteneğin de olabilir, yaratıcılığın da olabilir ama tek başına hiçbir şey ifade etmiyor. Hepsi birleşip bir puzzle oluşturuyor zaten bunlarda. Dolayısıyla iç mimarın hizmet verdiği alanda birçok farklı müşteri skalasına sahip oluyorsunuz. Herkese hitap etmek durumunda kalıyorsunuz. Her müşteriden bir adım önde olmak zorunda kalıyorsunuz. Alanlar da şöyle devam ediyor zaten. Okul yapabiliyorsunuz, otel yapabiliyorsunuz, konferans salonu olmak zorunda.
Evet, birçok alan var.
Çünkü ben nerede nefes alıyorsam ya da benim çocuğum nerede okula gidiyorsa ya da benim eşim nerede geziyorsa ben onu yapmak durumundayım orada. Konser alanları oluyor. Hatta böyle şu son 3-4 senedir organizasyon firmasının yaptıklarını biz daha önce kendimiz yapıyorduk, iç mimar olarak yapıyorduk.
Hmm.
Bir sürü alan, otel alanlarında, okullarda hepsinde zaten şu an daha sağlıklı nefes almak için ve yaşamak için iç mimar olmak durumunda kalıyor.
Evet, iç mimar olmak zorunda çünkü biz de görselliğe de önem veriyoruz. Biz ülkemizde yaşadıkça o görsellik vazgeçilmez.
Var. Ya toplum. Hı hı. Bir de şöyle bir şey var. Teknoloji ilerledikçe talepler artıyor.
Tabii.
İnsanlar hayal ediyor. Onu yapmak zorundasın. Yapmama şansın yok.
Hayallerimizi gerçekleştirmek için.
<laughs> Çok net biliyoruz bunu ikimiz de.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Dünyada ve Türkiye'de iç mimarlık ve iç mimar için nasıl bir değerlendirme yapılabilir? Ben de şey soruları gibi böyle hani sınava giren sorular var ya.
Yok, hiç problem. İstediğin taraftan gelebilirsin, <laughs> sorun yok.
<laughs>
İşten için içinde olunca zaten onu yaşıyorsun. Ve ister istemez sana nasıl sorular geleceğini, nasıl bir yerden vurulacağını daha önceden tahmin edebiliyorsun. Şöyle bir durum var aslında dünya ve iç mimarlık derken. Eğitim aslında uluslararası bir eğitim alıyorsunuz. İsterseniz Amerika'da olun, isterseniz İngiltere'de olun, isterseniz Türkiye'de olun. Bütün iç mimari eğitimler uluslararası geçerliğe sahip eğitim oluyor. Bundan sonraki donanımlar seni iç mimar ya da kötü bir iç mimar yapıyor. Ama şöyle bir farklılığı var. Üniversite sonrasında, yurt dışından bahsediyorum, bir tasarım isteniyor. Bu tasarımda pişti olmayacaksın, özgün olacaksın, özgür olacaksın, yaratıcı olacaksın. Diyor ki sana, sen diyor tasarımcısın diyor. İstediğin yerde çizebilirsin diyor. İster bir kafede, ister gölün kenarında, ister atıyorum bir terasta çizebilirsin. Yeter ki diyor bana yaratıcılığını tamamen ver diyor. Ama Türkiye'de ofiste masa başında iş bitirmemiz bekleniyor bizden.
Evet.
Eğer bir kurumda çalışıyor iseniz, kendi işiniz yok ise. Dolayısıyla çok özür diliyorum, bir at gözlüğü takarak kare ve yuvarlak çizmek durumunda kalıyor insanlar. Ben çok şanslıyım ki kendi şirketimde kendim iç mimarlığımı yapıyorum. Bu anlamda farklılığı var dünyada mimarlığın ve iç mimarlığın.
Çok fark var.
Evet.
Biraz da açılımlı olarak
Farklı yani tasarım işi insanın çok fazla böyle gözünü de kapatmayacak, kulağını da kapatmayacak, ayağını da bağlamayacak.
adı üstünde tasarım yani her türlü.
Evet.
Tasarımın kuralları var mı? Yani şu olması gerekir ya da bu olması gerekir, böyle olması gerekir dediğimiz kurallar var mı?
Aslında şöyle bir durum var orada. Kendi içinde gizli bir hiyerarşisi oluyor bu durumların. Mekan hileleri oluyor, aydınlık hileleri oluyor. Dar alan, geniş alan dengesini kurmak zorunda kalıyoruz. Atıyorum uzundur, biraz daha onu mesafeyi kısaltmak zorunda kalabiliyoruz. Terastır, çatısı biraz aşağıdadır, tavan yüksekliğini değiştirmek zorunda kalıyoruz. Ayna kullanıyoruz, mekanı biraz daha böyle ferah yapmak için kullanıyoruz. Yatak odasında kullanmamız gereken renkler var, psikolojiyi bozmamak adına böyle bir kuralımız var. Çok gizli gizli nüanslarla çaktırmadan aslında değiştiriyoruz. Ama benim en böyle favorim ve hakikaten de kendi tasarımda kullandığım bir örnek var ki çok güzel bunun geri dönüşümlerini aldım. Akvaryum. Bir ofisin içine akvaryum düzenlediğimiz zaman ve tasarladığımız zaman, gerçekleştirdiğimiz zaman ofis çalışanları zamanı unutuyor. Ve patronlar çok mutlu oluyor bu durumda.
Aa, ilginç.
Evet, çünkü zamansızlığı ifade ediyor deniz. Bunun gibi ufak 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 müşteriye çaktırmadan, topluma çaktırmadan gizli bir tünelmiş gibi aslında biz bu hileleri, bu tasarım kurallarını uygulamak durumunda kalıyoruz. Ama sonuçta baktığınız zaman hepsi bir bütünün içine giriyor. Kimse anlayamaz onun sebeplerini, ancak anlatınca ve içinde yaşayınca anlatılacak ve fark edilecek durumlar.
Tabii. Hem ruha hem de göze hitap etsin diye ya.
Evet, öyle. Yani fonksiyon da işin içine giriyor, görsel de işin içine giriyor, mutluluk içine giriyor, hormon işin içine giriyor. Çünkü hormonu değiştirmek zorundasın o görselle.
Çok güzel, ne kadar güzel, ilginç püf noktaları var.
Evet. <laughs>
Şimdi örneğin bir tane restoranta gittiniz.
Hı hı.
Öyle bir iş verildi size.
Tamam.
Tasarım için mekanı nasıl tasarlayacağınızı, nerelerden başlıyorsunuz?
Hı hı. Hı hı.
Nasıl böyle hayal mi ediyorsunuz?
Aslında en büyük kısmını siz şu an söylediniz. Bir restoran dediniz. Benim önce ne yapacağımı bilmem gerekiyor.
Yani.
Ve bu restoranı işletecek ve restoran sahibi olan kişinin benden ne istediğini anlamam gerekiyor. Önce onun kelimelerini onu dinliyorum. Daha sonra kendi cümlemle, kendi kelimemle doğru mu anladım diye birkaç kere üzerine bunu tekrar etmek durumunda kalıyorum ki şöyle bir durum var. Mimarın diliyle müşterinin dili bazen farklılaşıyor.
Tabii.
Ortak bir alanda, ortak bir görselde buluşmak adına önce ne istenilen var onu öğrenmek durumunda kalıyorum. Daha sonrasında aydınlık durumu, mekanın büyüklük durumu, o işte yapılması istenenler, kaç kişi çalışacak, kaç kişi konaklayacak, konaklaması var mı? Çalışanlarım eğer bu restoran ve kafe ise duş durumu var mı? Duş durumu varsa hijyen durumu olmak zorunda. Bunların hepsi bir koordine şeklinde bir böyle, biz beyin fırtınası deriz. Listeledikten sonra bütün çalışanların bütün gereksinimlerini yazıp ona göre mekanlar çıkartırız. Bu kafedir, kafenin gereksinimleri olur. Konuttur, konutun gereklileri olur. Oteldir, halka açıktır. Herkese hitap etmesi gerekir, ona bir ortak alanda buluşmak gerekiyor. Önce anlamak, fonksiyonu birleştirmek ve güzel bir görsel çıkarmak aslında.
Ay, çok güzel. Yani tasarımla senin zevkin, müşterinin ne istediği ortak yönünde.
Evet, evet.
Bir de zevk de. Şimdi çatıştığın oluyor mu? Yani <laughs> şimdi ben siyahı seviyorum.
Olmama şansınız yok. Yani ben
Sen diyorsun uzman olarak beyaz olması lazım buraya.
olmama şansınız yok.
Yani daha güzel görünür.
Eğer burası bir konutsa ve bu konutta benim müşterim benden siyah istiyorsa ve gerçekten çok sıkıntı yaratacaksa 1-2 sene sonra ben biraz allem edip, kullem edip, biraz farklı yerden gösterip, biraz alttan girip bir şekilde, çünkü ben onun mutlu olmasını istiyorum. Ya konu benim mutluluğum değil oradan. Ben oradan çıkacağım. Ama oradan devam edecek. Eğer bir konutsa ve çok ciddi sıkıntılar yaşayacaksa, atıyorum o kulbu istemiyorsa, eli kırılacaksa, eli zarar görecekse kulpsuz yapmak durumunda kalıyorum mesela. O benden ne istediğine bağlı ama tabii ki özgür. Ben yaşayacağım demek ister, başımla beraber derim. Ben söyleyeceğimi söyledim derim, devam ederim.
Bir de sizin dışarıdan da bakışınız önemli.
Evet.
Şimdi örnek veriyorum, ben bu şekilde istiyorum ama benim bakışım böyle, ama siz bir de dışarı gözle de bakıyorsunuz.
Hı hı.
Ama böyle olsa daha böyle şık görünür ya da daha böyle olsa böyle diye. Ama dinleyen oluyor, dinlemeyen olmuyor.
Ya uyarıları yapıyorsun. Eğer çok böyle sıkıntı yaşayacağın durumlar illaki oluyor. Uğraşıp uğraşmamakla ilgili bir şey aslında bu. Uğraşmak istiyorsan ve doğruyu empoze etmek istiyorsan çok fazla yolu var bunun. Teknik anlamda var, görsel anlamda var. Bitmişini gösterdikten sonra belki tamamen değişecek bakış açısı müşterinin.
Tabii.
Çünkü sonunu göremiyor. Benim bir artım, benim değil de iç mimarlığın bir artısı sonunu düşünüp hayal edip ona göre değerlendirmek. Çünkü sadece bir telefon, bir kitaplık oraya koymuyoruz biz. Onun yanına ne gelecek, onun altına ne gelecek, nasıl bir ışık alacak, hangi açıdan görülecek, kaç kişi görecek, bir bütün halinde sunduğumuz zaman çoğu zaman da aslında ortalığı buluyoruz müşteriyle bu anlamda.
<laughs> O da sizin ustalığınıza kalıyor, öyle söyleyelim.
Beraber güven ve doğru şeyi istemekle ilgili bir durum aslında.
<laughs> Evet, şimdi biz trendlerden de bahsedelim.
Hı hı.
2016 trendleri, neler önerirsin? Neler dikkat etmemiz lazım?
Şöyle bir şey söyleyeyim. 2016, işte 2015, 2020'nin trendleri, 2002'nin trendleri bana göre benim şahsi fikrim böyle bir trend yok. Moda ve trend insanların içinde ya da bulunduğu ortamda kendini nasıl mutlu hissediyorsa onunla ilgili bir durum. Çok fazla müşterim var ve genelde şöyle deniyor, şu son bir senedir ondan bahsedeyim size. Klasik ve moderni harmanlamak gerekiyor bu durumlarda. Diyor ki ben diyor zengin görünmesini istiyorum diyor. Ben diyor pahalı görünmesini istiyorum ama diyor görgüsüz olmasını istemiyorum diyor. Ya bunu tam anlamında bu şekilde ifade ediyorum ama mimari tanımı şu oluyor. Modernle klasik arasında ortada ama cool bir mekan istiyorum ben diyor. Ben de birazcık ufacık biraz doğallık katıyorum, doğal taş katıyorum, biraz daha organikleştiriyorum. Ben de kendimden bir şey vermiş oluyorum.
Tabii.
Klasiğin içine tamamen girersem ben de boğuluyorum.
Ama o da boğulacak. Bir sene sonra o da boğulacak. En azından böyle birkaç böyle bir harmanlama yaparak geçmiştir, gelecektir, günümüzdür, modernize bir şekilde ortak yol bulunuyor zaten. Benim bu anlamda şu yakın zamanda yaşadığım bir müşterim var bu konuyla ilgili. Ona bahsedeyim size. Buradan da selam olsun kendisine. Çok yakın bir arkadaşım. 35 yaşında bilge bir adam, beyefendi bir adam, işinde gücünde süper kahramanları çok seviyor bu. Geçen hafta duvarına bir Batman kitaplığı, bir Superman kitaplığı ve mutfağına da bir Joker bardaklığı falan yaptım. Bu tamamen onun mutlu olmasıyla ilgili bir durum. Trend onun trendi çünkü.
Yani.
Onun için de mutlu, ben de mutluyum. Eğer mutsuz da ben de keyifsizim. Çünkü o bana teşekkür etmiyorsa ben onun trend yaptım diye yani onun alakası olmayan bir görsele veremem.
Tabii.
Bu sene gri moda bunu kullanacaksın diyemem.
Ama yaratıcılık zaten iç mimarlar için olmazsa olmazlar.
Evet. Olmazsa olmaz şöyle bir durum, doğru söylüyorsunuz. Sadece yaratıcılıkla bu meslek ilerlemiyor. Yani sadece senaryoyla, yönetmeni olmadan, kadro kurmadan, oyuncu olmadan film gişe yapmıyor. Bizde öyle bir şey. Ekip olacak, malzeme bilgisi olacak, yapı olacak. Güzel bir anahtar teslimi olacak. <laughs>
<laughs> En güzeli olacak. Şimdi bir de müşteriyle mimar arasında da ben kendi adıma söylüyorum. Bizim de yaklaşık bir 3-3,5 ay süre sürdü bizim tadilatımızla, mimarımızla. Keyifli süreçler geçiriyoruz. Hep böyle keyifli mi? Gerçi sizin pozitif enerjiniz de çok önemli de.
Ya şöyle bir şey var aslında. Öncelikle çok klasik ama güven durumu olması gerekiyor.
Tabii.
Hangi sektör olursa olsun doktora gittiğimiz zaman bile güvenmeden biz teslim olmuyoruz. Çıkıp başka bir doktor arıyoruz. Ama ben Türkiye'de şunu çok fazla anladım diyeyim. Bizde iç mimar ve müşteri ilişkisi evlilik ilişkisi gibi oluyor belli bir saatten sonra.
Tabii.
Çaktırmadan yavaş yavaş empoze etme durumları, ben böyle istiyorum ama sen bilirsin acaba ne yapsak durumları. Burada taraflar birbirini kırmadıkça, herhangi bir kandırma, herhangi bir güven problemi olmadıkça her zaman ortalığı buluyorsunuz. Yeter ki burada müşteri kendini özel hissetsin. Hiç kimsede olmayanı sende kendinde hissetsin. Kullanılmış rengi başka türlü görsün. Ben burada güvendeyim desin. Bunu bildikten sonra zaten teslim oluyor. Bir kapı veriyorsunuz, anahtarını teslim ediyorsunuz. Ben yaptım ama siz kullanacaksınız. Bütün sorumluluk sizdeymiş gibi hissediyorsunuz ama bütün kontrol bende aslında.
Evet, ben bizzat kendim yaşadığım için rahattım, keyifli keyifli yaşadım.
Keyifli yaşadık ama. <laughs>
Bir de son bir soru daha Özlemciğim.
Tamam.
İç mimarlık lüks müdür? Yani ay, iç mimar lüks müdür? Yanlış söyledim, pardon.
Ya ikisi de aslında aynı şey. İç mimarla, yani iç mimar değilsen iç mimarlık yapamıyorsun. Yani göz teması kuramıyorsan avukat olamazsın gibi bir durum aslında bu. Sonuç olarak bir lüks çıkartıyorsunuz ortaya. Bu anlamda bir lüks.
Ben bronz bakır manyağı bir insanım. Az çok biliyorsunuzdur zaten bunu. Ama bunun alternatifleri var. Yani ben bronzun orijinal bronz kullanmayacağım ama ona yakın aynı görseli veren başka malzemeden bronz sunabiliyorum. Yeter ki iç mimar müşteriyle zaman geçirsin. Yeter ki başından savmasın, yeter ki ben bulurum desin, uğraşmak istesin. Çünkü çok fazla müşteri skalamız var. Kimisi Miami'ye kahvaltıya gidiyor. Diğer müşterimi arıyorum, 3 metrekarelik balkonunda kahve içiyor. O da müşterim, o da müşterim.
Tabii.
Değişiklik ister, ruh beden yaşıyoruz çünkü. Dolayısıyla biraz yorulduğunuz zaman, çok azıcık zaman harcadığınız zaman her yolu buluyorsunuz. Kaliteden ödün vermemek diye bir şey de var.
Tabii.
O da baş tacımızdır, duruyor. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim canım benim.
Ben teşekkür ederim.
Tekrardan ayağına ağzına sağlık. Bizi böyle aydınlattığın için de teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Özden Hanım'a ulaşabilirsiniz. Altta TR'de geçiyor. Detaylı detaylı bilgilerini alabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla bırakabilirsiniz evinizi, işinizi.
Ay çok mersi. <laughs>
Bu haftaki Canlı Tuvaller programımız sona ermiş bulunmaktadır. Haftaya görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.